Merhaba çocuklar, bugün hayvanların gölgesini çiziyoruz. Ben sizin için bir tane çizdim. Önce bu şekilde koyup gölgelerinden çizdim. Daha sonra örneğime bakarak aynı şekilde renklendirerek hayvanımı ortaya çıkardım. Bunu nasıl mı çizdim? Gelin hep birlikte görelim. Şimdi arkadaşlar, önce gölgenin ne olduğunu bir hatırlayalım. Gölge, ışık alan bir yerde vücudumuzun bir tarafı gelen ışığı keser ve o tarafa yeterince ışık almaz. Işığın az olduğu yer siyah bir gölge oluşur çocuklar. Bakın güneş soldan filimize vuruyor. Filimiz ortada kaldı ve filimizin gölgesi kağıda hemen değiyor. Şimdi çocuklar, gölgemiz ışığın geliş yönüne göre bazen önümüzden, bazen arkamızdan, bazen solumuzdan, bazen de sağımızdan bizleri takip eder. Hatta gölgemiz hem uzayabilir hem de kısalabilir. Şimdi hazırsanız filimizin gölgesini çizelim. Ben kağıda vuran çizgilerden filimizi dikkatli bir şekilde çiziyorum. Çok eğlenceli bir çalışma çocuklar. Siz de bunu deneyerek keyif alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi filimizin aynısını çizebildim. Evet, hortumunu da çizdim. Şimdi filin dişini çiziyorum. Burada bir ağzının gölgesini gördüm. Onu takip ettim. Şimdi bacaklarına yaklaştım. Şimdi ayaklarının gölgesini de çiziyorum. Ve gölgeleri tamamladım neredeyse çocuklar. Daha sonra çizemediğim yerlerini ellerimle tamamlıyorum. Arka bacağı. Şimdi arkadaşlar, sizden istediğim filinize bakarak gözünü, hortum çizgilerini ve de uygun renklerde, yani fil gri oluyor. Siz istediğiniz renklerde bu filinizi yapabilirsiniz. Hepinizden istediğiniz bir hayvan seçip ve onu çizip renklendirmenizi istiyorum. Kolay gelsin çocuklar.